Herkese merhaba, ben fizyoterapist Buse Nur Yıldız. Bugün size koronavirüs döneminde evde kaldığımız bu günlerde egzersizleri neden yapmalıyız, evde yapabileceğimiz egzersizler neler ve egzersizin bize faydaları neler, bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Hepimizin bildiği üzere Mart iki bin yirmiden itibaren ülkemize bir koronavirüs salgını mevcut. Bu salgından korunmanın en güvenli yolu kalabalıklardan olabildiğince uzakta durup evimizde güvenli bir şekilde yaşam sürmek. Ancak e, bu süreçte egzersiz yapmak bizim için daha önemli. Çünkü eskisi gibi kadar hareketli değiliz. Önceden dışarıda daha çok yürüyüş yapıyorduk. E, çarşılarda, çarşıda, pazarda e, uzun uzun alışverişler yapıyorduk. Merdiven inip çıkıyoruz, dışarıda yürüyüş yapıyorduk. Ancak şu an evimizdeyiz. Daha az hareketliyiz ve bu hareketsizlik en az virüs kadar tehlikeli. Eğer belli bir yaşın üzerindeyseniz, özellikle de yaşlanmayla birlikte vücudumuzda bir takım değişiklikler oluşur. Örneğin kaslarımız erimeye başlar, ağrılarımız oluşur, eklemlerimizde daha çok ağrılar meydana gelir. Yürürken denge problemlerimiz sağa sola doğru yalpalamaya başlarız ve bundan dolayı da ne yazık ki düşebiliriz. Ee, kronik rahatsızlıklarımız başlayacağı için birçok ilaç kullanmak zorunda kalırız. Kendimizi daha yaş-, daha ya-, yalnız ve daha depresif hissedebiliriz. Peki egzersizlerle bunları önlemek mümkün mü? Evet, mümkün. Düzenli egzersiz yapıldığı takdirde kaslarımız kuvvetlenir. Kaslarımız kuvvetlendikçe yorgunluğumuz azalır. Daha çok işi daha uzun sürede, e, yorulmadan yapabiliriz. E, ağrılarımız azalır, daha uzun mesafeleri yürüyebiliriz. Çünkü denge problemlerimiz de azalmaya başlar. Yani yürürken daha düz bir şekilde, duruşumuz düzeldiği için daha düz bir şekilde, daha güvenli bir şekilde yürüyebiliriz. E, yalnızca yürümemize ve kaslarımıza etki etmez. Düzenli egzersizle birlikte şeker, e, şekerimiz düzenlenir, tansiyonumuz kontrol altına alınır ve egzersiz yaparak dolaşım sistemimiz, sistemimiz düzeldiği için kalp problemlerinin de azaltılmasına yardımcı olur. Yalnızca fiziksel olarak düşünmeyelim. Egzersizle birlikte kendimizi daha zinde, daha mutlu hissederiz ve geceleri daha rahat bir şekilde uyuyabiliriz. Peki egzersiz yapmak için illaki e, pahalı ekipmanlara, koşu bandına, bisiklet gibi e, aletlere ihtiyacımız yok. Olduğumuz yerde bir sandalye üzerinde, bir koltukta egzersiz yapmamız mümkün. Ben çok yaşlıyım, çok ağrım var, yalnız başımayım, egzersiz yapamam, yani bana yardım edecek birisi yok, ben yapamam gibi düşünmeyin. Bu egzersiz videolarını sizinle paylaşacağız ve birlikte karşılıklı, kimseye ihtiyacınız olmadan güvenli bir şekilde birlikte bu egzersizlerimizi yapacağız. Hazırsak başlayalım.
Şimdi egzersizlerimize başlarken olduğumuz yerde yani güvenli bir sandalyede ya da koltukta olmamız gerekiyor. Döner sandalyeden biraz kaygan yüzeylere dikkat edelim olmamasına. Egzersizlere ısınma egzersizleriyle başlayacağız. Birdenbire hareketlenmeyeceğiz. Isınma egzersizlerimizi önce başlarımızı, omuzumuz, kollarımızı biraz hareketlenip ısındıktan sonra asıl egzersizlerimize devam edeceğiz. Hazırsak başlayalım. İlk hareketimiz baş hareketleri. Öncelikle başımızı yana doğru eğiyoruz. beşe kadar sayacağız. Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Normale döndük. Güzel. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş. Özellikle dışınızdan saymaya gayret gösterin. Tekrar yapıyoruz. Her bir hareket üç tekrar yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Güzel. Acele etmiyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa. Başımızı diğer tarafa doğru iyice eğdik. bir, iki, üç, dört, beş. Bırakıyoruz. Boynunuzdaki gerginliği hissedin. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Normale döndük. Ardından tekrar son bir kez daha. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktık. üç tekrar yapmamız yeterli. Başımızı geriye doğru götürüyoruz iyice. bir, iki, üç, dört, beş. Normale döndük. Yavaş yapın, başınız dönebilir. Tekrar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Normale döndük. Ardından son bir kez daha. bir, iki, üç, dört ve beş. Normale döndük. Bir sonraki hareketimiz çenemizi göğsümüze doğru yaklaştırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktık. Bir kez daha. bir, iki, üç, dört, beş. Devam ediyoruz. Son bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Baş hareketlerimiz az kaldı. Bir tane de e, sanki namazda selam verir gibi omuz başlarımıza doğru bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Normale döndük. Aynı taraftan devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Normale döndük. Bir kez daha. bir, iki, üç, dört, beş. İyice böyle boynumuzdaki gerginlikleri hissettik. Ardından diğer tarafta yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Normale dönüyoruz. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Son bir tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Ardından biraz dik duruyoruz ve omuzlarımızı hareket ettiriyoruz. Geriye doğru, isterseniz elinizi belinize de koyabilirsiniz. Geriye doğru, dikkat edin, öne doğru değil, geriye doğru iyice İyice yukarıdan daireler çiziyoruz. Bunu saymadık ama on tekrar kadar yapabiliriz. İyice geriye doğru daireler çizdik. Ardından elim belimde şu kürek kemiklerimi yaklaştırıyorum. İyice buradaki kaslarımı kasıyorum. Dışımızdan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş bıraktık. Hiçbir egzersizde nefesinizi tutmayın. Derin bir nefes aldık. bir, iki, üç, dört, beş bıraktık. Bir tane daha derin nefes alalım. bir, iki, üç, dört, beş bıraktık. Biz üç tekrar yapıyoruz ama zaman içinde siz bunun tekrar sayısını arttırabilirsiniz. Bir de şöyle kollarımızı hareket ettirelim. Şöyle arka tarafından iyice gerildiğini hissedelim. beş saniye kadar durduk. Bir de karşı tarafı yapacağız aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel, hafiften ısınmaya başladık. Bir de ayaklarımızı oynatıyoruz. Ayaklarımıza bir daire çizelim. Bunu oturduğunuz yerden de yapmanız mümkün. Bunu aynı şekilde ayakta da yapabiliriz. Ardından diğeriyle de daire çizmeye başladık. dört ve beş. Bunlar bizim ısınma egzersizlerimiz. Bu egzersizlerin aynısını bitirdiğimiz zaman da başlayacağız. Şimdi biraz ısındık, hafif terledik. Şimdi asıl egzersizlerimize başlayalım. Kollarımızdan başlayacağız. Hadi bakalım. Yukarıda bir alkış. bir. İndirin. İyice yukarıya. iki. Devam. üç. İyice yukarıya esneyin. dört. Bir tane daha. beş. Hafif yorulduk. Dinlenelim. Ardından öne doğru. bir. Hadi iyice geriden aldık, öne doğru. iki. üç. İyice esneyin. dört. Bir tane daha. beş. Evet, hafifçe yorulduk. Kollarımızı sallıyoruz. Şimdiki hareketlerimizi solunumla birlikte, yani nefes alarak yapacağız. Nefes alırken kolumu yukarı doğru kaldırıyorum. Nefes aldım. İndirirken diğeri kaldırıyorum. bir. Nefes alıyorum. İyice yukarıya indiriyorum. iki. Nefes aldım. üç. dört. Bir tane daha yapacağız. Evet, iyice kollarımızı esnetmiş olduk. Şimdi az önce bahsettik, oturduğumuz yerde de egzersiz yapmak mümkün. Elimi sandalyemin yanına koyuyorum. Hafifçe sağa ve sola doğru diğer kalçamın üzerine oturuyorum. Bakın dikkat edin, ayağım da yerden kalkıyor. Oturduğunuz kalçayı hissedin. Mesela şu an sağa doğru, sola doğru iyice oturdum. Bir kere daha yapıyoruz. Hatta yere doğru da eğilebilirsiniz. Öne düşmeyecek şekilde. Bir kere daha yapalım.
Ardından öne doğru, dikkat edin, öne düşmemeye çalışın ve arkaya doğru iyice gidiyorum. Hafif, hatta biraz yaslanmadan öne doğru geldik. Arkaya. Tekrar öne doğru geliyoruz. Arkaya doğru gidiyoruz. Güzel. Bir de gövdemizi sağa ve sola doğru iyice döndürüyoruz. Bunu ardışık yapacağız. Bir. Tekrar. İki. Tekrar. Üç. Bakın sandalyeden kalkmadan şu an kadar bir sürü egzersiz yaptık. Yine oturduğumuz yerde kalçamızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Sanki marş marş yapar gibi. Yapabildiğiniz kadar e, yükseğe kaldırmaya çalışın ama arkaya doğru yaslanmayın. Dik duruyoruz. Ayaklarımızı yukarı doğru çektik. Karnımıza doğru çekiyoruz. beş tekrar yapacağız bunu. Güzel. Şimdiki hareketimiz bacaklardan başladık. Ellerimi dizlerimin iki yanına çapraz bir şekilde koyuyorum. Hatta şu şekilde de koyabiliriz. Bacağımı kapatmaya çalışacağım. Ancak elim buna engel olacak. Yani buradaki kaslarımın kasıldığını hissedeceğim. Hadi bakalım. Şu an kapatmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktık. Tekrar kapatmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bırakıyoruz. Hiçbir şekilde nefesimizi tutmadan tekrar kapatmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bıraktık. Şimdi şu şekilde bir dönelim. Şimdiki hareketimizde dizimizi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Dik duruyoruz. Ve ayaklarımızı kendimize doğru çekip bırakıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bıraktık. Tekrar. bir, iki, üç, dört ve beş. Bırakıyoruz. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bıraktık. Şimdi diğer bacağa geçiyoruz. Eğer yoruluyorsanız sadece kaldır indir de yapabilirsiniz. Ama en güzeli kaldırmışken kendimize doğru çekip bırakıyoruz. dört, beş. Bıraktık. Devam. bir, iki, üç, dört ve beş. Bırakıyoruz. Son olarak bir, iki, üç, dört ve beş. Bıraktık. Şimdi sandalyemi size doğru tekrar döndüreyim. Şimdiki hareketimiz aslında gün içinde birçok kez yaptığımız bir hareket. Oturduğumuz yerden ayağa kalkacağız. Eğer desteksiz kalkamıyorsanız sandalyenin ya da yatağın kolçaklarından tutunabilirsiniz. Tutunup kalkıyoruz. Bir, kalktık, oturacağız. Eğer yapabiliyorsanız tek elinizde kalkın. Olabildiğince desteği azaltmaya çalışacağız. Oturalım. Ama en güzeli yapabiliyorsak hiçbir yerden tutunmadan düz bir şekilde kalkıp ineceğiz.
Bunu sizin durumunuza göre şu an bir on tekrar yapalım. Dediğim gibi tut, isterseniz tutunarak kalkın, isterseniz tek elinizle kalkın. Veya şu an bu da sizin için kolaysa, rahatlıkla yapabiliyorsanız en zorunu şu şekilde deneyelim. Kalkarken aynı anda kollarımı öne doğru uzatıyorum. İndirirken, otururken indiriyorum. Tekrar. iki. Kalkarken nefes alıyoruz. üç. dört. Bir tane daha. beş. Aslında fark ettiniz. Gün içinde birçok kez yaptığınız hareketler. Şimdi ayağa kalktık. Eğer ayağa kalkamıyorsanız oturmada yaptığımız bu egzersizleri tekrar şekilde yapabiliriz. Peki ayağa kalktık. Ne yapacağız? Az önce yaptığımız adımlama hareketini ayakta da bir yerden tutunarak dizimi kendime doğru çekiyorum. iki. İyice yukarıya doğru. üç. dört. beş. Güzel. Ardından bacaklarımı açıyorum. Bir sağa doğru ağırlığımı veriyorum. Bir de sola doğru. Tutunabilirsiniz eğer tutunma ihtiyacı hissediyorsanız. iki, üç, sağa doğru, sağa sola doğru sallanıyoruz. dört ve bir kez daha beş. Şimdi öne doğru, öne doğru bir adım aldık. Arkaya doğru bir adım daha alıyoruz. bir. Öne aldık. Duvardan da tutunabiliriz. iki, üç, dört. Bir tane daha yapıyoruz. Ve beş. Şimdi diğer ayağımızla öne doğru bir adım aldık. Ağırlığımızı iyice verdik. Arkaya doğru bir adım daha alıyoruz. bir, iki, üç. Güzel. Öne doğru sallanalım. dört ve bir tane daha beş. Şimdi bu hareketleri rahatlıkla yapıyoruz. Daha zor bir harekette devam edeceğiz. Diğerlerine göre daha farklı. Şimdi bir ayağımız serbest, bir yerden destek alın. Öne doğru tekme atıyoruz. Düz bir şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar yana doğru. bir, iki, üç, dört ve beş. Bunu yaparken gövdemiz eğilmesin. Dikkat edin, dik duruyorum. Ve son olarak da arkaya doğru. bir, iki, üç. Bakın ortada başladım. dört ve beş. Yani öne arkaya doğru sallamıyorum aslında. Ardından diğer bacağımıza geçeceğiz. Şu tarafa doğru geçeyim.
Yine aynı şekilde bir yerden destek aldık. Öne doğru tekmeliyorum. bir, iki, gövdem düz. üç, dört ve beş. Yana doğru gövdemi eğmeden bir, iki, üç, dört ve beş. Bir de geriye doğru bir. Eğer havada tutmakta zorlanıyorsanız şöyle yapın. bir yapın, bırakın. üç, dört ve beş. Biraz yorulduk. Ayaklarımızı sallayalım. Şimdi diğer hareketimiz, tek ayak üzerinde duruyoruz. Ayağımı kaldırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktık. Uzun süre tutamıyorsanız hareketimiz şu. Tuttuk, bıraktık. Ama tutabiliyoruz, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Özellikle bir yerden destek alıyorum ki gövdem sağa sola doğru düşmesin. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapacağız. Her birinden beş tekrar. bir, iki, üç, dört ve beş. Birazcık dinlenelim. Ardından diğer ayağımız. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktık. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Bırakalım. Tekrar devam edelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Güzel. Şimdi yine ayaklarımızı dinlendirelim. Diğer hareketimiz için olduğumuz yer topuklarımızın üzerinde duruyoruz. bir. Kalkın. iki, üç, dört ve bir kez daha beş. Bunu olduğunuz yer herhangi bir yerde de yapabilirsiniz. Önden bir destek alarak. Ardından topukların üzerine kalkıyorum. bir. Kalktım. iki. Kalktım. üç. Gövdemi aşağı doğru eğmiyorum. Olduğum yerde kaldırabildiğiniz kadar. dört. Bir tane daha yapıyoruz. Ve beş. Güzel. Şimdi oturmada hareketleri yaptık. Ayakta dik dururken yaptık. Şimdi yavaştan yürümeye geçeceğiz. Eğer yürümekte zorlanıyorsanız şu ana kadar yaptığımız hareketleri tekrar olarak yapabilirsiniz. Biz yürüme egzersizleriyle devam edelim. Şimdi e, yürümek çok önemli. Bunu dışarıda yapamadığımız için evin içinde bir egzersiz programı haline getireceğiz. Eğer evinizde bir koridor, bir hol varsa orada uzun bir şekilde tekrar sayısını artırarak yürüyebilirsiniz. Biz burada sınırlı bir alan içinde size önce bu yürümelerden başlayalım. Önce tabii yürürken minik minik adımlarla eğer yürüyorsanız hareketimiz şu. Kaldırıyoruz kalçamızı. Öne doğru adımlarımızı attık. Şimdi tekrar bunu gösterelim. Yürürken buna dikkat edin. Kalçamı kaldırdım. Adımımı atıyorum. Kaldırdım. Abartılı bir yürüyüş aslında. Kaldırdım. Şuradan tekrar dönelim. Kaldırıyorum.
iki, üç. üç tur gidip geldikten sonra şimdi normal gittik bir şekilde. Bu sefer geri geri yürüyoruz. iki, üç. Hatta gidip gelmeden düz ilerleyip geri dönebilirsiniz. Ardından tekrar yürüdük. üç, bir, iki, geri geri yürüyoruz. Bir tur daha yapalım. Kaldırdık kalçamızı. iki, üç. Ardından geri. bir, iki, üç. Şimdi düz ve geri geri yürüdükten sonra yan yan yürüyeceğiz. bir, iki, üç. Güzel. Diğer tarafa doğru. bir. Bacaklarınızı iyice açarak iki, üç. Bir tane daha yapalım. bir, iki ve üç. üç tekrarda böyle yürüdükten sonra aslında biraz zorlaştırarak gidiyoruz egzersizleri. Nasıl ki ayakta durma pozisyonunda parmak ucu ve topuk üzerinde duruyorsak bu şekilde de yine bir yürüme yapabiliriz. Parmak ucuna kalkıyoruz. bir, iki, üç. Geldik. Ardından tekrar parmak ucuna kalkıyoruz. Parmak ucunda yürüyoruz. Siz daha uzun mesafeleri yürüyebilirsiniz. Bir kere daha yapacağız. Parmak ucunda. iki, üç. Ardından topuklarımızın üzerinde. Bu biraz daha zordur. Kendinizi zorlamayın eğer yapamıyorsanız. Bir yerden destek alarak. Üç. Geldik. Tekrar. bir, iki, üç. Tekrar bir tane daha. bir, iki, üç. Şimdi son olarak en zor egzersizimizi bitireceğiz. Topuk burun üzerinde. Bir yerden destek alabilirsiniz ama eğer yapabiliyorsanız kendinizi birazcık zorlayın. Destek almadan. Topuk burun çalışıyoruz. Bir kere daha yapacağız. Evet, yürüdük, iyice yorulduk. Şimdi en son soğuma egzersizlerimizi, egzersizlerimizi bitiriyoruz. Egzersizleri aniden kesmeyin. Soğuma egzersizlerinde ilk başta yaptığımız egzersizlerin aynısını baş hareketleriyle bir, iki, üç, dört, beş durduk. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş durduk. Hatta başınızı şu şekilde iyice eğebilirsiniz. üç, dört, beş. Her birini üç tekrar yine aynı şekilde. İçimizden ya da dışımızdan beşe kadar sayabiliriz. Bıraktık. Tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktık ve bir kez daha. bir, iki, üç, dört, beş. Başımızı geriye doğru götürüyoruz. İyice esnedik. Tekrar bırakıyoruz. Bir kez daha.
Yine aynı şekilde öne doğru götürelim. beş bıraktık. Tekrar iki, üç, dört, beş bırakıyoruz. Sonra tekrar bir kez daha. üç, dört, beş. Başımızı bir de sağa sola doğru götürelim. üç, dört, beş bıraktık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş bıraktık. Bir kez daha. bir, iki, üç, dört, beş. Son olarak diğer hareket, diğer tarafa üç, dört, beş bırakıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş bıraktık. Tekrar bir kez daha. bir, iki, üç, dört, beş. Omuzlarımızı bir çevirelim. Birkaç tur. Şöyle kollarımızı da yaklaştıralım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kez daha. bir, iki, üç, dört, beş. Kollarımıza geldikten sonra egzersizlerimizi bitirebiliriz. Bu egzersizleri düzenli olarak her gün yapmaya gayret gösterin. Yapabildiğiniz kadarını yapın. Eğer ilerledikçe de bunların tekrar sayılarını arttırabiliriz.